Cagliostro, gerçek adıyla Giuseppe Balsamo, 18. Yüzyılın ünlü İtalyan mistik ve şarlatanıdır. Cagliostro'nun hayatı ve faaliyetleri hala birçok tartışmaya neden olmaktadır ve gerçek ve efsanevi özellikleri birbirinden ayırt etmek zordur. Cagliostro, Sicilya'da doğdu ve önce keşiş olmak istedi. Ancak manastırdan kaçtı ve dünya çapında bir dolaşım hayatına başladı. Tarot kartları, astroloji, simya ve doğaüstü güçler üzerine çalışmalar yaptı ve birçok ünlü kişiyle tanıştı. Özellikle de Fransa'da sarayda hareketli bir hayat yaşadı. Cagliostro kendisini Büyük Mısırlı Üstad olarak tanıttı ve İtalya'da bir Mason locasına girdi. Ancak bu locadan atıldı ve sonunda